Merhaba değerli dostlar, Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Rahmetin kaynağında bugün yine Kur'an'ın bize sunduğu derin hakikatleri anlamaya ve hayatımıza yön vermeye çalışacağız. Bir önceki bölümde Kalem Suresinin 49-50. ayetlerini paylaşmıştık. O ayetlerde kendilerini güçlü zanneden inkârcıların kıyamet günü azapla yüzleşince aslında ne kadar zayıf olduklarını anlayacaklarını ve gerçek kazananların Allah'a yönelen takva sahipleri olduğunu öğrenmiştik. Bugün ise Kalem Suresinin 51 ve 52. ayetlerine geçiyoruz. Bu ayetlerde inkârcıların Kur'an karşısındaki tutumları anlatılıyor ve Resulullah'a yöneltilen bakışların, düşmanlığın ne kadar derin olduğu vurgulanıyor. O inkârcılar Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Bu kesinlikle bir delidir diyorlar. Halbuki o, alemler için ancak bir öğüttür. Kalem 1-52. Bu ayetlerde Rabbimiz sevgili Peygamberimize, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, karşı duyulan öfkenin, nefretin ve inkarın boyutunu gösteriyor. Kur'an'ı işiten inkârcılar, gerçeğin karşısında çaresiz kalıyor ama onu kabullenmek yerine inkarı seçiyorlar. Bu sahne aslında bugün de değişmedi. Kur'an'ı işitenler ikiye ayrılıyor, onu kabul edenler ve ona düşman olanlar. Gelin, şimdi bu ayetleri birlikte daha detaylı inceleyelim. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Bu ifade gerçekten çok güçlü bir sahneyi anlatıyor. Düşünün, sevgili Peygamberimiz Allah'ın selamı onun üzerine olsun, Kur'an'ı tebliğ ediyor. İnkârcılar ise ona öylesine kin dolu bakıyor ki, adeta gözleriyle onu devirmek, ona zarar vermek istiyorlar. Burada iki büyük gerçeği görüyoruz. Kur'an, hakikatin en büyük temsilcisidir ve batıl sahiplerini rahatsız eder. Hakkı kabul edemeyenler ona düşman olurlar. Peygamberimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, sadece Allah'ın ayetlerini okuyordu. Ama inkârcılar onu yalanlamak, susturmak, hatta yok etmek istiyordu. Çünkü KurânınMesajı onların kurdukları düzeni sarsıyordu. Bu durum, tarih boyunca tekrar eden bir sahnedir. İbrahim peygamber putları kırınca kavmi onu ateşe atmak istedi. Musa peygamber Firavun'un zulmüne karşı durunca Firavun onu öldürmek istedi. İsa peygamber Allah'ın dinini anlattığında Yahudiler onu çarmıha germek istedi. Ve şimdi peygamberimiz sadece Allah'ın sözünü okuduğu için aynı düşmanlıkla karşı karşıyaydı. Bugün de durum farklı değil. Kur'an hakikati ortaya koydukça ona düşmanlık artıyor. Kur'an insanlara doğruyu gösterdikçe onu susturmak istiyorlar. İnsanlar Kur'an'a sırt çevirdikçe şeytanın oyunlarına daha çok düşüyorlar. Peki neden? Çünkü Kur'an insanın nefsiyle çarpışır, insanın alışkanlıklarını değiştirir, yanlışları, adaletsizlikleri, zulmü ortaya koyar.
Batılın sahte parlaklığını söndürür. İşte bu yüzden inkârcılar, sevgili Peygamberimize, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, adeta gözleriyle saldırmak istiyor, onu yok etmek istiyorlar. Ama Allah buyuruyor ki, halbuki o, alemler için ancak bir öğüttür. Burada Kur'an'ın en büyük özelliği vurgulanıyor. O, bir öğüttür. Kur'an bir tehdit değildir, bir öğüttür. Kur'an bir kötülük kaynağı değildir, bir rahmettir. Kur'an bir baskı aracı değildir, İnsanları doğruya çağıran bir rehberdir. Ama bazıları onu tehdit olarak görüyor. Neden? Çünkü onların yanlışlarını ortaya çıkarıyor. Çünkü batıl sahipleri gerçeğin yayılmasını istemiyor. Kur'an'da şöyle buyrulur, biz sana kitabı insanlar için hak ile indirdik. Artık kim doğru yolu seçerse bu kendi lehinedir. Kim saparsa kendi aleyhinedir. Zümer 41. Demek ki Kur'an sadece bir rehberdir. İnsanlar ya ona uyar ya da onu reddeder. Ama şu bir gerçektir, İnkârcılar Kur'an'ı susturmaya çalışsa da Allah onun nurunu tamamlayacaktır. Bugün de birçok insan Kur'an'a saldırıyor, onu yanlış yorumluyorlar, onun hükümlerini hafife alıyorlar, onu susturmaya, yasaklamaya çalışıyorlar. Ama Allah buyuruyor ki, onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa Allah, nurunu tamamlamaktan asla vazgeçmeyecektir. Tevbe 32. İşte bu yüzden bizler Kur'an'a sımsıkı sarılmalıyız. Çünkü o, bütün insanlık için bir rahmettir. Bu ayetlerden çıkarmamız gereken dersleri şöyle sıralıyoruz. Kur'an, batılın oyunlarını bozan bir kitaptır. Hakikati duymak istemeyenler, Kur'an'a düşman olurlar. İnkârcılar, hakkı yok edemeyeceklerini kıyamet günü anlayacaklar. Kur'an, insanlar için bir öğüt ve rehberdir. Ne olursa olsun, Kur'an'a sarılmalı, onu hayatımıza rehber edinmeliyiz. Peki, biz ne yapmalıyız? Kur'an'ı sadece okumakla kalmamalıyız, onu hayatımıza geçirmeliyiz. İnsanların Kur'an'a düşman olmaları bizi korkutmamalı, aksine onu daha iyi anlamaya çalışmalıyız. Hakkı haykırmaktan çekinmemeliyiz, çünkü AllahınNurunuKimseSöndüremez. Kur'an'ın bir öğüt olduğunu unutmadan, her gün onun rehberliğinde bir adım atmalıyız. Biz rahmetin kaynağında bu ayetleri anlamaya ve paylaşmaya devam edeceğiz. Çünkü Kur'an sadece okunmak için değil, yaşamak için var. Allah'ım, bizleri Kur'an'a düşman olanlardan değil, ona sımsıkı sarılanlardan eyle. Kur'an'ın nurunu kalplerimize nakşet. Onu anlamayı, yaşamayı ve anlatmayı nasip et. Amin. Allah'a emanet olun. Kur'an'ın nuruna sırtını dönmeyenlerden olalım.